Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün size Excel'de hayat kurtaran Düşeyara formülünün basit hali hakkında size bilgi vereceğim. Excel'de iki tane farklı sayfada farklı bilgilerin olduğu bir dosyamız olduğunu düşünelim. Ben örnek amacıyla şehirler ve plaka kodlarını yazdım ve aşağı kadar bunu düzenledim. İkinci sayfada da şehirlerin karmaşık olarak yazıldığını düşünelim ve bunun plaka kodunu diğer tablodan bu sayfaya getirelim. Bunun için kullandığımız formülün adı VLOOK UP yani Düşeyara'dır. Şöyle tekrar gösteriyorum. Sayfa 2'ye geliyorum. Buradaki ikinci satırın ikinci sütununa formül sayfamdan formülü seçiyorum. Burada en son kullanılan, tümü gibi şeyler var. Tümünü seçiyoruz ve buradan formülümüzün adını yazıyoruz. Düşeyara ve tamam diyoruz. Düşeyaranın birinci değeri şurayı komple seçiyoruz. Yani A sütununu. Aranacak olan yerde de sayfa 1'e gidiyoruz ve burayı iki sütunu seçiyoruz. Sütun indis sayısı demek bu sütunlardan kaçıncı sütunu seçtiğimiz anlamına geliyor. Bizim değerlerimiz ikinci sütunda olduğu için ikinci sütunu seçiyoruz. Aralık bakada 0 yazıyoruz. Tamam dediğimizde diğer sayfadaki Zonguldak'ın karşısındaki plaka kodu Zonguldak'ın bu sayfadaki karşısına geliyor. Formülü aşağı kadar çektiğimizde de görüyorsunuz ki bütün plaka kodları gelmiş oluyor. Burada Hatay 31, İçel 33, İstanbul 34 doğruluğunu da diğer sayfadaki yine buraya gelip Hatay 31, İçel 33, İstanbul 34 şeklinde görebilirsiniz. Basit olarak Düşeyaranın formülü bu şekildedir.